Küçük tilki ormanda her şeyi toplar, kimseyle paylaşmazdı. Bir gün dallarda kocaman bir üzüm salkımı gördü. "Bu benim olmalı," diyerek ağaca tırmandı. Ancak dal kırıldı ve yere düştü. Üzümler saçıldı, diğer hayvanlar hepsini yedi. Tilki elinde hiçbir şey kalmadan pişman oldu. Tilki üzgün bir şekilde ormanda dolaşırken açlığını nasıl gidereceğini düşünüyordu. Tam o sırada bir tavşan ona doğru yaklaştı ve elindeki bir havucu uzattı. "Senin halini gördüm, bu havuçtan biraz al, aç kalmana gerek yok," dedi tavşan. Tilki şaşkınlıkla kabul etti ve havuçtan bir ısırık aldı. Tavşan teşekkür bile beklemeden oradan uzaklaştı. Tilki o an paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu düşünmeye başladı. Tilki, tavşanın verdiği havuçla karnını doyurduktan sonra karıncaların yuvasını fark etti. Karıncaların sürekli yiyecek taşıdığını görünce bir tanesine sordu. "Neden bu kadar çok çalışıyorsunuz? Gün boyu hiç durmuyorsunuz." Karınca gülümseyerek cevap verdi. "Kışa hazırlanıyoruz. Şimdi toplamazsak o zaman aç kalırız. Çalışkanlık geleceği güvenceye alır." Tilki, karıncanın bu sözlerini düşünmeye başladı. Belki de artık sadece almayı değil, çabalayıp bir şeyler yapmayı öğrenmeliydi. Tilki, ormanda gezinirken bir dalın altında tutsak kalmış bir serçe gördü. Küçük serçe, kanadını sıkıştığı yerden kurtarmaya çalışıyordu. Tilki yardıma koştu ve dalı kaldırarak serçeyi kurtardı. Serçe, "Cesaretle mücadele ettim ama sizin yardımınız olmasaydı başaramazdım. Bazen güçlü olmak, yardım istemeyi de bilmektir," dedi. Tilki bu sözlerden etkilenerek cesaret ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlamaya başladı. Tilki, ormandaki hayvanlardan çok şey öğrenmişti. Açgözlülüğün, yardımlaşmanın ve çalışkanlığın önemini anladı. Artık kimseyi kırmadan ve kimseyi incitmeden yaşamaya karar verdi. Bir gün tilki ormanda tüm hayvanları topladı ve şöyle dedi: "Bugüne kadar sizden çok şey öğrendim. Artık yalnızca kendim için değil, hepimiz için çalışacağım." Hayvanlar bu sözlere çok sevindi. Tilki o günden sonra hep paylaşmayı ve yardım etmeyi seçti. Orman artık daha mutlu ve huzurluydu. Her şey iyilikle güzelleşir. Siz de kanalımıza abone olarak bu hikayelere ortak olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok değerli.